Merhaba. Bugün Majör Arkana kartlarımızdan 8. kart olan Araba kartını anlatacağım size. Bu kart irade gücü, hedefe odaklanmak, zorlukları aşmak ve başarıya ulaşmak temalarını taşır. Mitolojik olarak bizi Ares'in savaş arabasına, Helios'un güneş arabasına, hatta Krishna'nın Bhagavad Gita'daki zafer anlatısına kadar götürür. Hadi bu güçlü kartın ardındaki mitolojik hikayelere birlikte bakalım. Her ruh bir noktada karar vermek zorundadır. Kaçacak mısın yoksa savaşacak mısın? İşte o an geldiğinde bir araban olmalı ve onu hangi yöne süreceğini bilmelisin. Tarot'un irade gücü, kontrol, yön tayini ve zafer temalarını taşıyan kartı araba kartı. Mitolojide bu kartın yankısı çoktur ama en güçlü yansımaları Ares ve Helios'tur. Ares savaş tanrısıdır. Helios güneşin gökyüzündeki sürücüsüdür. Ares Yunan mitolojisinde saf savaş enerjisidir. Ama kaotik ve yönsüz bir savaş değil. Ares arzusunu disipline eden bir savaşçıdır. Araba kartındaki figür bir savaş arabasının içerisinde dimdik durur. Tıpkı Ares gibi. Hazır, kararlı ve hedefe odaklı. Sfenksleri veya atları tutan dizginler onun elindedir. Bu dış dünyayı değil, içsel dürtüleri kontrol etme gücüdür. Savaşmak zor olabilir der Ares. Ama en zor savaş içindeki karmaşayı dizginlemektir. Her sabah gökyüzüne bir araba çıkar. Güneşi taşıyan Helios'un arabası. Helios doğudan doğar, batıya sürer. Her gün aynı rotayı takip eder ama dikkat. Bu bir tekrarlama değil, istikrar ve irade sembolüdür. Araba kartı da aynıdır ve bize der ki, bir hedefin var mı? Onu her gün aynı güçle yapabiliyor musun? Helios'un sürüşü bilinçli yaşamın sembolüdür. Güneşi taşımak sorumluluk ve irade gerektirir. Araba kartı zaferi müjdeliyor olabilir. Ama bu zafer başkalarını yenmek değil, kendi dağınıklığını kontrol etmek demektir. Tıpkı bir savaş arabasının sarsılmadan ilerlemesi gibi. Tıpkı Helios'un gökyüzünde her gün aynı istikrarla yükselmesi gibi. Ve bu kart bize sorar. Yol senin ama dizginler kimin elinde?
Sembolizmasına bakalım kartın. Zafer arabası Ares'in savaş arabasıdır ya da Helios'un güneş arabasıdır. Siyah ve beyaz sfenksler bazı kartlarda at olarak görünürler. Zıt güçlerden, bilinç ve bilinçaltından, iyi ve kötüden, eril ve dişiden bahseder. Zırhlı figür Ares'in disiplinli gücünü ve savaşçı bilincini bize ifade eder. Yıldızlı tacı göksel bağlantılarını ve başarıyı tanrısal düzleme bağlama yeteneğinden bahseder. Arkada kalmış şehir konfor alanının terk edilişini ve yolculuğu ve başlama enerjisini anlatır. Araba kartı tarotun ben başarabilirim kartıdır. Ama aynı zamanda şunu hatırlatır. Başarı sadece varış değil, nasıl sürdürülür? Sfenkslerden biri siyah, biri beyaz. Biri senin arzularına, diğeri korkularına çeker. Ama sen ortadasın. Senin ellerinde dizginler. Bir savaş arabası seni ileriye taşır ama yalnızca içindeki savaş durduğunda gerçekten ilerlersin. Bir sonraki videomuzda güç kartı var. Bu kart kaba kuvveti değil, nazik direnci ve içsel dayanıklılığı anlatır. Ve mitolojideki en güçlü karşılığı Herkül ve Nemea Aslanı hikayesidir. Hazırsanız gerçek gücün ne olduğunu konuşacağımız bir sonraki videomuzda buluşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Senem ve seni sonsuz seviyorum.